Ah, vay be. Burası da nereymiş? Ah, bu öleceksin. Bak giymem o işlemez. Ee, al bunu. Allah belanı gözümden gerizekalı yapmasaydın bari şunu. Aa! Al bu da. Yalan buraya. Aa, gözüm. Aa, aa, gözüm. <laughs> Öleceksin giymem. Bu sesi kulaklarım. Bırak beni. Bırakmayacağım. Ah. Bunu ay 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 yapma yapma. Ah, ne oldu lan? Tamam. Aklıma bir şey var. Ee, şey. Gel lan buraya, ağzına sıçtım senin. Tamam T V Man. Kardeşim iyi iş başardın.